Haydi kızım. Haydi. Bas. Kira bas. Bas bas. Bas bas. Giremem içeri, çok pis. Buradan Kirayı kaldırıp havada atacağız bakalım. İnşallah. Bas kızım bas. Bravo. İşte bu. İşte bu taktik bu ya. Ben ne işim var ormanın içinde? <laughs> Gel aport. Gel aport. Gel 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 gel. Gel Kira gel. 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 Gel burada burada burada. Gel. Gel. Gel kızım gel gel gel. Gel aport gel. Gel. Gel burada gel. Gel gel aport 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 aport. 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 Aport kızım. Aport aport. Aferin aport. Aport aport. Aport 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 aport. Gel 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 aport. Aport. Bravo grande. Bravo grande. Aport gel gel. Gel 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 gel. Gel. Gel getir getir. Hey getir. Gel getir kızım. Aport aport aport. Aport. Hey. Aport. Aport. Gel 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 gel. Gel buradayım gel. Gel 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 gel. Aferin benim sevgilim benim gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. <laughs> Grande. Gel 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 gel. Gel gelsene. Şş, gel yanıma. Yanıma gel. Yanıma gel. Gel. Otur şuraya. Otur kızım. Otur. Otur. Bravo kızım. Bravo kızım. Bravo. Otur otur otur. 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 Bravo grande. Bravo grande. Grande. Ver kızım bakalım babaya. Bravo. Aferin benim sevgilim. Rast gelsin bakalım dostlar.